Şeytan Allah'a sığınırım. Kehf suresi 65 oraya açmış maşallah. Derken şeytan Allah'a sığınırım katımızdan, yani Allah benim emrimle diyor, kendisine bir rahmet, bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Tam 2010 tane veriyor Ebced.
Maşallah.
Bir kulu buldular. Musa ona dedi ki doğru yol rüşt olarak sana öğretilenden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Dedi ki gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin. Ben acip bir insanım diyor İnşallah. Yaptığım uygulamalar seni şaşırtır. Garip karşılarsın. Tahammül edemezsin. Hak olduğu halde anlayamadığın için derinliğini muhalefet edeceksin diyor özetle. Yani halle onu anlatmak istiyor. Dedi ki gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin. Özünü kuşatmaya, bak özünü kavramaya, kuşatıcı olmadığın şeye nasıl sabredebilirsin? Şimdi benim de bir şey anlattığımda özünü kavramaya kuşatıcı olmadıkları için kardeşlerimiz sabredemiyorlar. Hep zahir bakıyor bir kısım kardeşlerimiz. Özünü kavrayamıyorlar. İnşallah bak. İlk söz ne? İnşallah. Diyor ki niye sürekli inşallah kullanıyorsun? Allah diyordu onun için. Musa'nın ilk sözü bak inşallah. Allah'ın izniyle. İnşallah beni sabreden bulacaksın. Hiçbir işte sana karşı gelmeyeceğim dedi. Mürşide tabiyet böyle olur. İnşallah. Dedi ki eğer bana uyacak olursan hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Ben sana öğütle anlatıp söz edinceye kadar ben sana hikmetini açıklayacağım diyor. İnşallah. Böylece ikisi yola koyuldu. 71. Nitekim bir gemiye binince o bunu deldi. Dedi ki içindekilerini batırmak için mi onu deldin? Andolsun sen şaşırtıcı bir iş yaptın. Bediüzzaman 1971 yılına özel dikkat çekiyor. İki ayeti ayrı ayrı bu diyor Cengiz ve Hülagü fitnelerine bakar diyor. İkisi birlikte beraber olsa miladi 1971 olur diyor. Eğer şimdiki tohumlar mahsul ıslah olmazsa 20 yıl sonra da tokatları dehşetli olacak diyor.
İnşallah.
Ve 71'de anarşinin başlayacağını söylüyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
71'deki olayların içinde de Hızır vardı. Yani Hızır'ın olmadığı hiçbir olay yok Türkiye'de.
İnşallah.
Yani 80'deki olayların içinde de Hızır vardı. Dedi ki gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söyle demedim mi? Ben sana söyledim diyor. Musa beni unuttuğumdan dolayı sorgulama ve bu işimden dolayı bana zorluk çıkarma dedi. Böylece ikisi yola koyuldular. Hep iki bak. İki, iki, iki.
Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürdü. Dedi ki bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canı mı öldürdün? Hızır'ın bir özelliği. Andolsun sen kötü bir iş yaptın. Dedi ki gerçekte benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi diyor. Musa bundan sonra sana bir şey soracak olursam artık benimle arkadaşlık etme, benden yana bir özre ulaşmış olursun diyor. 76'da ayrılık var. 79'da gemiye bir şey oluyor.